Selamun aleyküm. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Size bugün kapının önünden sesleniyorum. Yine güzel bir video ile birlikteyiz. Bu videoda ne yapacağız? Ağaçlarımızın altına gübre vereceğiz. Solucan gübresi sipariş ettim. O geldi. Şimdi ağaçların altını biraz şey yapacağız. Çapalayacağız. Sonrasında solucan gübresiyle gübreleyeceğiz. Hadi gelin şimdi malzemeleri göstereyim size. Şöyle bir kalkayım. Bu arada manzaramız bu. Bakın. Bugün hava çok güneşli değil. Bakın kulübe de burada. Tavukları da çekeceğim size. Folluklarına alışsınlar. Dışarılara yumurtluyorlar çünkü sürekli. Dışarı yumurtlamasını hiç istemiyorum. İstenen bir durum değil. Şimdi malzemeler neler var onları göstereyim size. Evet, gerekli malzemelerimiz. Bir torba solucan gübresi. İçinde göstereyim. Bu şekilde. Böyle. Bakın. Çok faydalı. Bir tane eldiven, bir de çapalamak için küçük bir şey. Öncesinde buradaki ağaçları gezdireyim size. Kaç tane ağaç var? Çok fazla bir ağacım yok ya. Yani 5-6 tane bir ağaç var. Gel hadi gidelim. Bak şimdi. Bu ceviz. Bu cevizi ben kabuklu cevizden çimlendirerek bir boya kadar getirdim. Sonra buraya diktim. Yine bu sene çok güzel cırıf atmış. Tuttu yani burada. Güzel oldu. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bunların böyle şu etrafı var ya. Bu etrafını güzelce ne çapalayacağız. Hep böyle şu çimenler falan komple etrafını sarmıştı bunun. Çimenleri yolduk. Şu kadar açtık. Şimdi burayı çapa yapacağız böyle komple. Ondan sonra solucan gübresiyle karıştıracağız. Bu bir ceviz bu. Bodur ceviz diye geçiyor. Şurada bir tane eriğim var. Erik. Bu da küçüktü. Bu da bayağı büyümüş, kendine gelmiş. Onun yanında şurada bir tane daha ceviz var. Bu da aynı şekilde kabuktu. Kabuktan çimlendirdik. Bunu evde saksıda çimlendirdim ben bunları. Bu şekilde almadım yani, fide şeklinde almadım. Bunu da aynı şekilde böyle komple çapalayacağız. Evet, şimdi gidelim bakalım. Güllere bakalım. Evet, bakın burada bir tane gül var. Bu gülün de yine etrafını açtık böyle çapalayıp bunu da solucan gübresiyle gübreleyeceğiz. Ama şurada bunun bir tane dalı kırılmış. Bakın. Şu dal. Burası kırılmış bunun. Burada kurumuş bu. Bak. Bak gördün mü? Kurumuş burası. Onu keseceğiz şimdi budama makasıyla. Temizleyeceğiz. Bir gül de burada var.
Şöyle uzaktan göstereyim. Evet. Bu gülü de yine şöyle bak, kurumuş yerleri var, görüyor musun? Bak bunlar. Bunları budayacağız. Sonra gübresini vereceğiz. Şurada da bir tane şeftalim var. Babam buna destek yapmış. Böyle iki tane güzel olmuş. Bakın bu da çiçek açmış. Çiçekte. Geçen yaz birkaç tane meyve vermişti. Şeftali. Küçük şeftali oluyor bunlar. Nektari mi deniyor artık? Şeftali mi deniyor? Neyse. Ondan bu sene de verecek sanki. Bunu da dibindeki otları şöyle yolduk. Çapalayacağız. Ondan sonra gübresini vereceğiz. Fındık dökmüşler buraya. Herhalde gübre olsun diye döktü. Babam dökmüştür. Evet, gelelim limonlara. Bu limonları geçen sene diktim. Bu limonları da aynı şekilde çekirdekten evde saksıda çimlendirmiştim. Bayağı bir büyüttüm. Sonra geldim buraya diktim geçen sene yazın. Bakın bunlar bile büyümüşler yani. Kocaman olmuşlar. Bunları da yine gübreleyeceğiz. Bir tane de burada var. Limonlar yer değiştirdiği zaman strese giriyorlar. O yüzden yapraklarını sararıp döküyorlar. Sarartıyorlar yapraklarını, sonra döküyorlar. Bunlar ilk geldiğinde, yani ilk diktiğimde ben buraya komple yapraklarını dökmüşlerdi. Sonradan yeniden açmışlar. Bakın bunları yeni açmışlar. Bunu da yine aynı şekilde gübreleyeceğiz. Solucan gübresiyle gübreleyeceğiz şimdi. Ne yapalım? O zaman şu birinci şeyden başlayalım ya. Şu nedir onun adı? Ceviz. Cevizden başlayalım. Böyle sırayla gelelim buraya doğru. Hadi bakalım, ben malzemeleri hazırlayayım. Buraya getireyim. Sonra çapalamada yine görüşelim.
Evet, zirai gübre değil, solucan gübresi. Neden solucan gübresi? Ya bu kadar emek veriyoruz. Bu kadar özeniyoruz. Büyütüyoruz. Niye zehirlenelim ki? Niye zehirleyelim kendimizi? Kendi bacağımıza sıkmanın bir anlamı yok. Solucan gübresi kullanıyorum abi ben. Mis gibi doğal. Şimdi bitirdik. Şimdi tekrardan dolaştıracağım sizi, nasıl oldu bir görün. Şöyle limonlardan başlayalım tekrar. Bakın üstünde böyle sert bir tabaka oluşmuştu. O tabakayı kırdım. Toprağa biraz hava aldırdım. Hızlıca geçeyim.
Sonra o ince tabaka ile biraz solucan gübresini karıştırdım. Ondan sonra diplerine doğru verdim. Yalnız şöyle yaptım. Siz de öyle yapın. Yaparsanız eğer. Şu küçük fide gibi olan şeylerde, ağaçlarınızda, fidanlarınızda diplerine verebilirsiniz solucan gübresini. Bir problem yok. Ama böyle büyük ağaçlarınızda, ne bileyim benim bak orada şey de var, erik de var. Onların diplerine vermeyin. Onların kökleri şimdi böyle biraz etrafına yayıldığı için gübreyi böyle etrafına serpiştirin. Yani dibine vermenize gerek yok onlarda. Ama şöyle küçük fidanlarda verebilirsiniz. Bakın güle de bu şekilde oldu. Güzelce çapaladık altını, nefes aldırdık. Toprağa solucan gübresiyle karıştırdık. Güzel oldu bu da. Buna da bakalım. Evet, bu da aynı şekilde. Şimdi onların budamasını yapacağım ben. Az sonra. Makas almayı unutmuşum. Makas alıp onları budayacağım. Evet. Bu cevizler Erzincan'dan geldi. Benim eşim Erzincan'da. Onun köyünde cevizcilik işi yapanlar var. Meslek olarak yapanlar var. Yani bu işten para kazananlar var. Orada böyle cevizler çok hoşuma gitti. Böyle bodur ceviz. Onlardan aldım birkaç tane. Kurusundan, kabuklu olanından yani. Evde saksıda filizlendirdim onları. Sonra geldim buraya diktim Kastamonu'ya. Bakalım buranın toprağını sevecek mi? Eriğimiz de bu şekilde. Ey maşallah. Bu da güzel. Bunu da geçen sene dikmiştim. Bu da çok güzel tutmuş. Şu anda zaten tam gübreleme zamanı. Tam gübre zamanı şu anda. Yaza doğru bunlar daha da güzelleşirler. Şimdi suyu da getirdik ya zaten. Bunlara güzel bir de sulama yaparız. Hortumum var zaten orada. Hortumu çekeriz. Bunların diplerine veririz suyu. Oh mis. Çok güzel olurlar. Evet dostlar. Burada bu şekilde. Bakın burada da bir tane kiraz çıkmış. Tam böyle kaştan. Şöyle kaşın şurasından kiraz çıkmış. Bakın dibini göstereyim size. Şuradan daha net görürsünüz. Bakın gördünüz mü? Buradan çıkıyor. Böyle yamuk şekilde şöyle yukarıya doğru çıkıyor. Bunu buradan almak lazım aslında. Alıp güzel bir yere dikmek lazım. Şimdi manzarada bitireyim videoyu. Gideyim ön tarafa doğru. Evet. Şimdi bugün hava biraz kapalı. Yağmurlu gösteriyordu zaten. Hava durumunda. Bugün kapalı. Oh, yoruldum, belim ağrıdı. Evet dostlar, görüyorsunuz değil mi arkamdaki manzarayı? Bu videomuz da bu kadar olsun. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.